E, Nebioğlu beldemiz ve Perşembe beldemizde programlarımızı yaptık. Oradaki halkımızla bayramlaştık. E, hızlı bir şekilde yine ilçe teşkilatımıza geldik. Burada da Sayın e, Belediye Başkanlarımla birlikteyiz, Sayın Milletvekilimizle birlikteyiz. İnşallah kendisi yine bayramlarımızı kutlayacak. Bundan sonra yine programımız devam edecek.
Gerçekten ilçe adına belki Çaycuma'da bir tarihi yaşıyoruz. Altı belediye başkanımızın da bu salonda olması gücümüzün daha da güç katıldığını, dolayısıyla önümüzdeki günlerde ve yıllarda ilçemiz ve ülkemiz adına çok güzel hizmetlere birlik bütün içerisinde imza atacağımıza ben buradan inanıyorum. Ben bu duygu düşünceniz içerisinden bayramımız mübarek olsun diyorum. Hepinizin bayramını ayrı ayrı kutluyorum. İnanın sizler gibi bizler de hepimiz bugün halkın içindeyiz. O yapılan temeldeki hükümetimizin, devletimizin ve siyasilerimizin de destekleriyle başta Sayın Vekilimizin gerçekten Özcan Bey'in bize çok büyük katkıları var. Ben kendisine buradan tebrik ve teşekkür ediyorum. Her Ankara'ya gittiğimizde belediye başkanlarımıza bir iş olduğunda hemen randevuyu alır, bir şekilde görüşmeleri gerçekleştirir. Biz de o projenin hayata geçme noktasında yerel anlamdaki çalışmalarımızı bir şekilde sürdürüp halkımız hizmetine sunuyoruz.
Önemli olan burada beraber olabilmek. Ben bayramda, bayram dışında, seçim zamanı, her zaman aslında, her zaman her daim bizleri yalnız bırakmayan siz teşkilat mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bizler sizler sayesinde bu hizmetleri gerçekleştiriyoruz. Çaycuma'da yapılan her hizmette sizin payınız var. Taş üstüne taş koyuyorsak bunu siz gerçekleştiriyorsunuz. Ama belediye başkanlarım, ama il genel meclis üyelerim, belediye meclis üyelerim, ilçe başkanım, kadın kolları, gençlik kolları başkan ve yöneticileri, Bu hepsi için geçerli. Ben seçimler zamanından çok iyi hatırlıyorum. Çaycuma'daki teşkilat yapısı çok dinamik, çok donanımlı, çok tecrübeli. Çaycuma'daki kadın kollarının çocuklarını, bebeklerini eve bırakıp bakıcıya teslim edip bizle geldiği günleri benim unutmam mümkün değil. Gençlik kollarının o soğuk günlerde, gecelerde bayrak astığı günleri unutmam mümkün değil. Bugün bayram. Bugün herkes bir yerlerde ama siz buradasınız. Her zaman buradasınız. O bakımdan ben size yürekten teşekkür ediyorum. Yalnız bu birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun ki yaklaşan seçimlerde ve sonraki seçimlerde başarılı olalım. Çaycuma'da bir problem yok. Çaycuma'da şimdi bunun üzerine çıkmamız lazım. Kendi kendimizle yarışıyoruz Çaycuma'da. Şimdi beş belde ve ilçe merkezinde biz kendi aldığımız oyların üzerinde oy almamız lazım. Yoksa buralarda bizim rakibimiz yok. Hiçbir beldede yok. Çaycuma'da zaten yok. Çaycuma'da şu anda hem rakip partilerde aday yok hem de aday adayı yok. Düşünün, buradan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili çıkmış. Ona rağmen neden bu böyle? Vatandaş çok bilinçli. Sosyal medyadan bahsettim. Vatandaşımız yapılanları görüyor. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekilinin ya da bir belde başkanının bir yere bir ağaç dikme şansı yok. Öyle bir düşüncesi yok. Öyle bir hedefi yok. Böyle bir olayı gerçekleştirmek için imkanı da yok.
Vallahi zamanı sevgili vekilim.
Vallahi hak etmedik demek ki.
Hayır sevgili vekilim, zamanınız yok çalışmakta yoğurt yemeye.
Şimdi değerli hemşerilerim, çok bu eserlerle anılabilmek, bu eserler ki sizlere